You don't know shit. You don't know shit about my island. Benim adamın hakkında hiçbir yarrak bilmiyorsun.
Bu arada da bir um, röportaj yapacak Hector Salamanco'yla. T M T'nin en tehlikeli tetikçilerden. Yes. So let's see what's gonna happen. Ha, kapı açıkmış.
Sen hiç duymadın mı? Aşk deliliktir diye.
Hector Salamanco. Tamam, iyisin.
Benim babam Glavyalıydı. Glavyalı. Glavyalılar en çılgın, en sert suikastçılardı. Numara bir. Ve benim babam en baştaydı. Benim babam T M T'nin en büyük suikastçılardan biriydi. Benim babamın ellerinde birçok kan vardı.
Sen ne yaptın? Sen mücahit oldun, sen savaştın.
Savaştım. Ayşe.
Aytotor'da.
Ayşe.
E hiçbirini öldürdün sen savaşta.
Üç yüzlü gavuru alnından vurur.
Üç yıldızlı gavuru alnından vurdun.
Alnından vurur.
Evet, üç yıldız po- polisiydi, komutanı neydi?
Polis, polis, polis komutanı.
Evet. Sen İngiltere'ye bin dokuz yüz altmışta gittin değil mi?
Abuja.
Evet. Daha önce o zaman savaş bile çıkmadıydı.
Ah.
Evet. Ondan sonra geri döndün.
Geri döndüm.
Geri döndün.
altmış dörtte geri, geri altmış dörtte savaş çıktı Ayşe. Onda savaştım.
Onda savaştın.
Ah.
Okay. Okay. Alright. Yani okay. Um, Topal Mahmut da enişte vardı. Topal Mahmut enişte. O da komutanıydı o zamanlarda değil.
O da.
O da komutanıydı. Ya. Okay. Alright. Ee, nasıl bir şeydir yani öyle, nasıl bir histir, duygudur?
Ha?
Adam, adam öldürmek nasıl bir histir? Nasıl kendini hissettin?
E, hiç belli de değil. Belli, belli de, belli de olmaz.
Ne?
Hamurun içinde ne olacak?
Hmm.
O vurmasa vuracaktı. O bu vurmasa vuracak. Yani hap öyle gider.
Savaş öyle.
Emir emirdir. Öl derseler öldüreceksin. Benim babam Türk bile öldürdü. Çünkü casustu insanlar, casus.
Şöyle. Ee, bu, tamam, babam savaştı. Okey.
Ha, anana gel şimdi ya.
Şimdi anama geçeceğim. Okey.
Anne tarafımdan çok masum adamlar öldü. Benim annem Dohniliydi. Dulların köyü. Ya bütün adamları aldılar. Çocuklar bile vardı. on üç yaşından beri hiçbir suçları yoktu. Ama erkek oldukları için sırlandılar ve dizdiler ve öldürdüler.
Ana, ana
Ee, hani o zamanlarda erkekler çok psikolojik bozuktu değil. Yani o savaş içinde insanların yani öyle o çatışmanın içinde. Bak çünkü bazıları diyorlar ki e işte Türkiye geldi kurtardı bizi. Ama altmış üçten altmış üçten yetmiş dörde hep yalnızdık.
veya
Yalnız başımıza savaşırdık. altmış üçten yetmiş dörde hiç kimse gelmedi bize yardım etsin değil mi?
yok.
Altmış yaşında.
altmış üçten yetmiş dörde kadar yalnızdık. Yalnız savaşırdık değil?
Ha.
Evet. Okey. Şimdi geliyorum anneme. Anne, senin köyünde, senin köyün neden Dullar Köyü diyorlar? Dullar Köyü. Bak annemin annemin köyü Dullar Köyü diyorlar. Dohni, annemin köyü Dullar Köyü. Neden neden Dullar Köyü'dür anne? Bir anlat.
Bizim köyün gavurları asıl gavurdu. Kendi aralarında büyüdükleri insanlarla ki bütün zaman çok zamanları beraber geçti. Ve yetmiş dörtte altmış üçten yetmiş dörde kadar korkuyla yaşadık. Hani köyde.
Evet.
yetmiş dörtte işte bu olaylar çıktı. Bizim köyün gavurları topladılar bizim köyün adamlarını getirip anlaşma yapacaklar.
Güya anlaşma yapacaklar. Hepsi de sivil. Çocuk da vardı onların içinde değil mi?
on üç on dört yaşında çocuklar da vardı.
on üç on dört yaşında içinde çocuklar da vardı. E?
Bunları bilir hepsi be Cenk ama.
Yani hepsi benim benim insan, benim takipçilerim bilmez, ben benim takipçilerim milyonlarcadır, anlatabildim. O yüzden birçok insanlar bilmiyor. Tamam, Kıbrıs'ta herkes bilir ama Türkiye'de arkadaşlarım bilmiyor bunları. Alright. Seni dizilediler adamları, tamam mı, ve öldürdüler hepsini. İhanet ettiler. Kendi komşular değil mi? Kendi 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 köylülerimiz Rumlar aldılar erkekleri, sivilleri, hatta çocuklar bile ve diz, diziledi kendilerini ve durağa.
Kendi köylüler.
Onun içinde yeğenlerin de vardı, eniştelerin de vardı.
Hep aile, hep aile gitti.
Hep aile gitti.
Halamın dördü olan bir adam adı. Yaşadı o kadın, yaşamadı. Eniştem Dilber abamın kocası.
O ya.
Onu çocuk kucağındaydı Dilber abam. Gittiler bizim köyün Amerika derler kendine gitti. Aldı çocuğu kucağından eniştemi de verdi babama.
Ya.
Da aldılar, yeni de anlaşma yapalım gibisinden. Da Eniştem çocuk kusuydu eniştemin üstüne böyle şeyine de Dilber babam aradı silsin dediler kusmakları. Ön biraz, ön biraz dedi. Bırak da bir şey değil dedi.
Emirazi bir şey değil, evet.
Ha, ön biraz bir şey aldılar, yani gittiler o gidiş.
Bilirdin ne olacağını. Bilirdin olacağını değil mi? Bilirdik öldüreceklerdi.
E, hesapta anlaşma yapacaklar. O yönden topladılar hepsini daha fazla.
Neyin anlaşması ama? Ne anlaşması toplayacaksın? Bütün çocukları da toplayacaksın.
E, şimdi anlaşma yapacaklar ya bizim köy anlaşta birbirlerine yapmayacaklar bir şey. Yani
Böyle bir ihanet olabilir mi?
e işte
Evet arkadaşlar, e, Tohni, Tohni araştırabilirsiniz e, internette.
doksan tane aslan gitti.
doksan tane, doksan tane sivil insan öldürdü. Hepsi de anamın akrabası. Okay?
Hmm.
Babam da mücahit idi. Babam da mücahit idi ve savaştı. Babam da mücahit idi, savaştı. Alright?
Hmm.
Ee, bu yüzden e, birçok o zamandaki insanlar çok hardcore'du. Çok sert idi, çok sert büyüdüler. Yani bu yüzden de zor hayat yaşadılar. İngiltere'de de köpek gibi çalıştılar. Ee, pek işkolik oldukları için biz, biz bizimle çok ilgilenemediler. Doğrudur.
Doğrudur. Kendimi suçlarım.
Kendini suçlan. Bir şey değil anne, bir şey değil, bir şey değil, bir şey değil. Bak, e, en azından torunlarınız iyi, torunlarınızla ilgileniyoruz. Yani en azından sizin yapamadığınızı biz yapmaya çabalıyoruz. Ya o zaman da har, o zaman da çok zor durumdaydınız. Ama yine de kolay değil, gurbetten gidesin sıfırdan, sıfırdan gidesin oraya. Yani öyle fabrika mabrika kurasınız.
Ah anam. Acı tatlı geçer işte.
Acı tatlı geçer. Evet.
Ya Cenk Bey.
<laughs>
Hmm. Hmm.
Yeah. Yes. İşte gördüğün böyle.